New York'ta e, o konvoyu gördünüz e, şüphesiz ki. Bir de isterseniz Türk Evi'nden bahsedelim. Dualarla açıldı Türk Evi Manhattan'da. E, önemli bir yer orası. Birleşmiş Milletler Genel Kurul e, binasının da bulunduğu e, yani değerli bir yer e, Manhattan adası üzerinde e, ve Türk Evi açıldı. Şimdi maliyetini birazdan anlatacağım ama isterseniz nasıl açıldı onu bir duyalım.
Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, yardımsız, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Yani hakikaten ya, yani yirmi yılın sonunda bunca tek başına iktidar günlerinden sonra, üstelik bunun son dönemi bir de resmen hani neredeyse tek bir kişinin yönetimiyle geçen bir siyasi iktidarın geldiği nokta bu. Final bu yani. Gene mi dualar, gene mi din sömürüsü, gene mi insanların hassas değerleri üzerinden bir siyasi algoritma yaratma çabası, gene mi? Değer mi yani? yirmi yılımızı kaybettik, gençlerimizi kaybettik, kamu kaynaklarımızı kaybettik, doğal varlıklarımızı kaybettik. Yetmedi mi yani? Yetmedi mi? Hani bir bitmeyecek mi? Öyle bir kalıp var ya sosyal medyada yani bitmeyecek mi? Bitmeyecek mi? Sürekli olarak bakın aynı algoritmalar. Şimdi burada gene işte laiklik tartışması, din tartışması, vay dua mı etmiş, onu mu etmiş, bunu mu etmiş? Niye gitti biliyor musunuz Sayın e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Türk Evi'nin açılışına? Söyleyeyim niye gittiğini. Türk Evi'nin maliyetlerini gölgelemek için. Biz Ali Erbaş'a bakarken duayı öyle mi etti, böyle mi etti, sağdan mı etti, soldan mı etti falan diye konuşurken ve Mehmet Can Biber'in e, daha önce de hatırlattığı üzere e, bu tartışmaya, trollere yanıt vererek, paylaşımlara, etikete sürekli bir şeyler yazarak bir biçimde farkında olmadan katkı sağlarken arkada dev bir e, bina inşa edildi. Bir işe yarıyor mu? Valla Namık'tan e, senelerce Türkiye'nin e, D C Amerikan başkentindeki büyükelçilik görevini üstlenmiş olan Namık'tan son derece e, açıklayıcı bir tweet yazmış bu konuyla ilgili. E, çok değerli bir bürokratıdır, Türkiye'nin büyükelçisidir. Onu da göndermiş olmalıyım. Şuradan hemen bulayım. E, bütün bu sayfaları normalde ben Açmıştım ama iOS on beş yükledim de arkadaşlar sabah birkaç saat onunla ha, beton diplomasisi diye bir kavram kazandırdık literatüre. Bundan daha iyi anlatılamazdı beton diplomasisi. Zira New York'ta otuz beş katlı bina dikmekle övünüyoruz. Tek konu bu. Öylesine abarttık ki sanki Gökdelenler şehrinde bu boyutlarda ilk binayı biz yapmışız. Orada bizimkine benzer onlarca bina var. Lütfen dönüp etrafınıza bakın diyor. Ee, Türkiye'nin çok değerli bir büyükelçisi Sayın Namık Tan. Yani buna da söyleyecek başka da bir şey yok. Ee, Murat Yetkin de Yetkin Report'ta kendi dijital gazetesinde bu meseleyle ilgili çok önemli bir yazı kaleme almış. Ee, peki kim yaptı? Kaça mal oldu? Bununla ilgili de bilgiler var. Onları da ah bravo <laughs> Fatih'ciğim. Leb demeden leblebi Fatih'ciğim. Bak anlıyor gelmekte olanı. Geliyor gelmekte olan diyor ve basıyor ekrana görüntüyü. Fatih ciddi fanlarım var. Ha. Herkes bayılıyor ve acayip merak ediyorlar. Arkadaşlarım falan, yönetmen arkadaşlarım falan yazıyor. Ya nasıl oluyor? Sen orada ne konuşuyorsan şak Fatih ekrana getiriyor falan diyorum ki e, yani biz çünkü ruh ikizi olduk. Voltran'ı oluşturduk <laughs> deyim yerindeyse. New York'ta iki yüz doksan bir milyon dolara mal olan iki yüz doksan bir milyon dolar. Ya Allah aşkına şunu aşağıya yazalım ya. iki yüz doksan bir milyon dolar kaç T L ya? iki yüz doksan bir milyon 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 dolar. iki yüz doksan bir milyon dolar. Dur beş kere söyleyince de gene de insan bir alışamıyor yani. iki yüz doksan bir milyon dolar ya. Yani çarpsan olmaz, bölsen olmaz, ne yapsan olmaz yani gerçekten ya. Okuyalım. New York'ta iki yüz doksan bir e, milyon dolara mal olan Türk Evi binasının yenilenmesi A K P'den en fazla ihale alan Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün de işletmecisi olan I C İçtaş İnşaat firması tarafından yapılmış. Şöyle yazılıyor. Şimdi bu nedir Allah aşkınıza ya? iki yüz doksan bir. Ama işte ne yapıyorlar? Ali Erbaş'ı oraya götürüyorlar. O da öyle niyaz ediyor, dualar ediyor. Allah kabul etsin. Bir şey demiyoruz. Herkesin ibadeti kendisine. Ee, çok güzel. Türkiye'nin e, e, itibarı için, onuru için, bağımsızlığı için olan her işte varız yani. O her türlü duanın altına amin de deriz, imzamızı da atarız. Hiçbir sorun yok. Ama işte biz ona bakarken öyle miydi, böyle miydi, gitse miydi, laiklik, aa hay Allah falan, hop iki yüz doksan bir milyon dolar.
Algoritma bu. Olay bu yani. Mesele bu. Aynı şey Kürt sorunu meselesinde var. Aynı şey Kürt sorunu meselesinde var. Orada da biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu bir süredir bir, bir söylemde. Diyor ki ben siyasi hayatımı Kürt sorununu çözerek tamamlamak istiyorum. Jübilemi böyle yapmak istiyorum. Seçilsem de seçilmesem de yani e, bu meseleye bir katkı sağlamak istiyorum diyor ve bununla ilgili bazı çalışmalar yürütüyor. Kimileri sessiz, arka kapı diplomasiyle, kimileri açıkça ifade ederek bununla ilgili kitaplar yazdı, işte söyleşiler yapıyor, YouTube kanalına çıktı falan. Diyor ki meşru bir e, muhatapla şeffaf bir şekilde bütün meclisin katkısıyla bütün Türk halkının gözü önünde Kürt meselesini konuşalım diyor. Valla ben de bunu diyorum. Herhalde hepimiz de burada beraberiz diye düşünüyorum. Konuşalım gerçekten de. Yani nedir, ne değildir, niye böyle, neden kırk yıldır çözülemiyor? Türkiye e, binlerce evladını kaybetti ya bu uğurda. Yazık günah değil mi bu çocuklara? Oradan buradan fark etmez. Gitti çocuklar, öldüler yani. Yazık günah yani, kaynaklarımızı kaybettik. Bu meseleyi çözmeden biz nasıl yirmi birinci yüzyıla devam edeceğiz iki bin yirmi bir yılının sonunda? Bunu çözeceğiz. Bu başka çıkarı yok bu işin. Bunu çözeceğiz. Siyaset eğer bunu çözemiyorsa siyaset ne işe yarıyor kardeşim ya? Ama tam böyle bir acaba öyle mi böyle mi filan derken pat H D P'de bir ses, Sezai Temelli, gerçi bugün bir açıklama yapmış. Tam onu demedim de işte benim kişisel görüşümdür de öyledir de böyledir. Diyor ki Kürt sorunu Öcalan'la çözülür ancak İmralı, e, İmralı e, muhatap alınarak çözülür. Vallahi ben de bir tweet yazdım. Tırnak içinde Kürt sorunu asıl Öcalan'sız çözülür diye. Yani kimse kusura bakmasın. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açılım süreci diye e, anlattığı şey ve insanların sessizce e, ve umutla beklediği ve bir kredi açtığı AK Parti seçmeni olsun olmasın acaba mı? Ya bu fotoğrafı kaldıralım ya. Fatih kusura bakma ya, ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, yani asıl Öcalansız çözülür. Asıl Öcalansız çözülür. O çözüm süreci terör örgütünün güçlenmesine ve Kürt vatandaşlarımızın tam tersine daha da zor durumda kalmasına yol açtı. Ya bir parti var. H D P meşru bir parti, oy almış. Yüzde on üç milyonlarca Türk ve Kürt vatandaşın oyunu almış. Gitmiş parlamentoya. Doğru mu? Doğru. Ee, genel kurulda temsilcileri var. Başkan vekili var ya. O başkan vekilinin, H D P'li başkan vekilinin yönettiği oturumlara katılıyor Türkiye'nin seçilmiş bütün milletvekilleri. Siz bu konuyu niye İmralı'yla konuşuyorsunuz ya? Niye Öcalan'la falan konuşuyorsunuz ki siz bu konuyu? Açın genel kurul toplantılarını, yayınlayın görüşmeleri, biz de duyalım. H D P ne demiş, AK Parti ne demiş, M H P ne demiş, C H P ne demiş, İYİ Parti ne demiş, biz de duyalım. Biz de duyalım. Terörle mücadele başka bir konu. Kürt sorunundan bahsediyoruz. Kürt sorunundan bahsediyoruz. Bakın benim burada e, yani gerçekten hani e, Bugün İsmail Saymaz H D P'lilerle de konuşmuş. Onlar da demişler ki ya biz bu, bu, bu açıklamayı sorumsuzluk olarak görüyoruz. Çok doğru. Bence de sorumsuzluk. Daha önce de benzer açıklamalar yapıldı. Onların da sorumsuzluk olduğunu, e, olduğunu düşünüyorum. Tek bir panzehiri var bu işin. Bir şeffaflık. Ya tabii ki istihbari bir takım e, güvenlikle ilgili, bekayla ilgili meseleleri devletin organları konuşur. O ayrı bir şey. Ya o başka. Ama açın ya. Açın şu meseleyi bir duyalım, bilelim kimin ne sorunu varmış, ne sıkıntısı varmış bir bilelim. Bilelim. Türkiye bunu aşmak zorunda, Türkiye bunu çözmek zorunda. Bu insanların bir derdi tasası varsa bunu dinlemek, duymak ve bir çözüm üretmek zorundayız ya. Siyaset niye var o zaman? Niye? Niye? Biz altı yüz vekili sırtımızda niye taşıyoruz arkadaş ya? Neden? Ne işe yarar e, bu e, beyefendiler? Hanımefendiler diyemiyorum çünkü neredeyse hiç hanımefendi yok mecliste. Ne işe yarıyorsunuz siz? Sayın vekiller, ne yapıyorsunuz orada bunları çözmüyorsanız eğer? Türkiye'nin ekonomisini, dış politikasını, e, Kürt meselesini, bunlara bir çözüm üretmiyorsanız ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum ben ya. Cumhuriyetçiler, benim gibi Atatürkçüler darbecilerden, siyasetçiler teröristlerden, Türkiye'nin mütedeyyin, dindar, inançlı insanları tarikat şeyhlerinden daha cesur olmadıkça hiçbir şeyin çözümü yok bu ülkede. Bir daha söylüyorum, cumhuriyetçi vatandaşlarımız, kurucu kadroya inanan, o şehitlere büyük bir saygı ve minnetle bağlı olan Mustafa Kemal Atatürk'ü devrimi içselleştirmiş ve ona saygı duyan, e, onun önünde saygıyla eğilen insanlar darbecilerden, Türkiye'nin gerçek müminleri, mütedeyyin insanlar ibadetlerini büyük bir zarafetle Allah'la kendileri arasında yapan Türkiye'nin dindar insanları tarikatlerden, tarikat şeyhlerinden, o yapılardan ve Türkiye'nin siyasetçileri öyle ya da böyle, bu tarafta ya da şu tarafta hiç fark etmez. Bütün terör örgütlerinden ve teröristlerden daha cesur olmadıkça Türkiye'nin hiçbir sorununu çözemeyiz. Bakın bugün yapılan bütün araştırmalarda, bütün araştırmalarda medya mensupları ve siyasetçiler en düşük seviyede, en az güvenilir insanlar çıkıyor. Yazık günah değil mi? Hem bize yazık hem e, siyasetin temsilcilerine yazık. Ne hale getirdik ülkeyi? Benim bu konudaki fikirlerim bu. Ee, Ali Erbaş'ın da e, oraya gitmesi bir algoritma. Sezai Temelli'nin de çıkıp kendi partisinin sorumsuzca dediği bu açıklamayı yapması bir algoritma. Burada kazanan birileri var. Ama hep biz kaybediyoruz. Bunu görelim. Bu, bu sorumlulukla, bu bilinçle ve bu şuurla meselelere bakalım diye düşünüyorum ben.